Bu anlamda e, çok değerli bir isme gidelim. Yüksel Tavşan olacak karşımızda, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı. Hoş geldiniz e, Sayın Tavşan, nasılsınız?
Teşekkürler, iyi yayınlar, teşekkür ederim.
E, sizinle zaman zaman yayın yapmıştım. İşte kanalımız yeni açıldığı zaman da o günden bugüne çok bir şey değişmiyor. Türkiye hala işte gıda noktasında sebze meyve tedariği ve bunun işte son tüketiciye, vatandaşa ulaşması noktası çok ciddi sıkıntılar yaşıyor. Öncelikle bu kararı ve karardan geri adım atılması nasıl okuyorsunuz Sayın Tavşan? Yani enflasyona negatif yönde bir e, katkı diyeceğim ama hani negatif seyretmesine sebep olur mu ya da derinleşmesine sebep olur mu?
Ha şimdi e, öncelikle alınan bu karar hiç değilse yine bir fayda sağlayacak. E, tabii bizim için, daha doğrusu bizim için değil de bu sektörde ürünün satışı için pazar yerleri çok önemli. Çünkü özellikle ürünün büyük bölümünü Türkiye genelinde düşündüğünüz zaman pazarcı arkadaşlarımız e, çekiyor ve pazar yerleri çekiyor. Özellikle mesela ihracata ürün gönderiliyor. Onun devamında kalan ürünler var. Bu ürünlerin özellikle değerlendirilmesi ve çeşitlerin çok fazla bir şekilde büyük market zincirlerini düşünürseniz e, onların haricinde kalan market gruplarında o kadar fazla çeşit yok.
Hı hı.
Yani dolayısıyla esas çeşitleri de çeken pazar yerleri. Halkın genel olarak kültür açısından da düşünürseniz pazar yerlerine karşı özel bir ilgisi var. Dolayısıyla pazarların ürün alması e, bizde çok önemli. Pazar yerlerinin, turizmin, yiyecek sektörünün kapalı olması e, ve özellikle bu mevsim itibariyle sera ürünlerinin e, yetişmesi bolca, e, Ege bölgesinde meyve gruplarının gelmesi ve yeşilliklerin oluşması bir anda hallerde bu kapanma döneminde gerçekten çok ciddi düşüşlere sebep oldu. Bu özellikle bizim tabii bunu konuşmamız halci arkadaşlarımız adına değil, e, onların için değil, esas burada önemli olan üretici kesimi.
Hı hı.
Ve bu üretici kesimi çok ciddi mağduriyetler yaşadı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi zannediyorum o görüntüler her yere de yayıldı. E, maalesef de çok e, zaman olarak hoş bir zamana gelmedi, normal bir zamana gelmedi. Dolayısıyla bir cumartesi gününe açılma olayı geldi. Ee, yine e, hiç yoktan iyidir diyebiliriz.
Tabii zararın neresinden dönersek kârdır değil mi bir yerde?
Telafi edebilir kısmen. Kârdır. Fakat orada da şöyle bir sorun oldu. Ee, bu cumartesi tamam ama bir daha cumartesi toptancı hallerin e, sadece iki dini bayramda kapanması oluyor. Bunlar da toptancı haller hiçbir şekilde kapanmıyor. Tabii hal çalışanları da var çok ciddi bir şekilde.
Hı hı.
Bir dahaki cumartesi e, bayram tatiline denk geliyor. Yani zannediyorum burada bir sorun oluşacak ciddi bir şekilde. Bizim önerimiz hiç değilse Arife gününün de açılması. Çünkü e, önümüzdeki
Yani cuma cumartesi açılsın değil mi?
Cuma cumartesi değil, bu önümüzdeki hafta e, çarşamba günü Arife oluyor.
Hı hı. Ha, çarşamba günü.
Çarşamba günü açılması. Ha, çünkü ondan sonraki cumartesi zaten dini bayram nedeniyle hallerin tatil günü. Dolayısıyla o gün e, ciddi problem olacağı benziyor. Çünkü çalışanlar var ifade ettiğim gibi.
Evet.
E, bizim önerimiz hiç değilse Arife gününün de buna dahil edilerek kısmen bir fayda oluşturulması.
Ee, böyle bir revize gelirse de bu aslında birazcık hani e, değişik bir durum olur. Çünkü takvime bakıp da herhalde e, bakanlık yetkilileri <laughs> bu e, pazar yerinin açık almasını kar- kararlaştırmışlardır. Herhalde biliyorlardır yani pazar günü, e, cumartesi günü bayram tatili olduğunu bilmiyorum yani. Biliyorlar mıdır <laughs> sizce Yüksel Bey?
Yani o, <laughs> o zannediyorum ya gözden kaçmış ya da kapanma aşamasında olduğumuz için zaten hani öyle düşünülmüş olabilir ama haller sadece dediğim gibi iki bayramda kapalı.
Hı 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 hı.
Şimdi orada da böyle bir şey çalışanlar açısından gerçekten çok ciddi problem olabilir. Hiç değilse bizim önerimiz e, çarşamba günü, Arife gününde açık olması.
E, bu bir dönem biz hal yasasını falan çok konuşuyorduk. İşte aradaki aracıların devreden çıkarılması ve bu anlamda işte soğuk işte e, ambarların, depoların yapılması, vatandaşın çok daha ucuz sebze ve meyve yemesi ile ilgili bazı adımlar konuşuluyordu. O günden bugüne aslında çok bir şey değişmedi. Gıda fiyatlarında önlenemez de bir yükseliş de var Yüksel Bey. Ne dersiniz? Yani Türkiye'nin şu andaki tarım politikaları ve aynı zamanda işte hal yasası ve diğer e, konularda atılan adımları nasıl okumak lazım? Neden gıda fiyatları bu kadar sizce yükseliyor? Anladığım kadarıyla enflasyon içinde en önemli kalemlerden bir tanesi. Burayı yönetemezsek maalesef Merkez Bankası politikalarını da doğru okuyamıyoruz. Kura geçişkenliği de negatif oluyor. Satın alma gücümüze kadar çok büyük bir aslında etkisi var. Ne dersiniz bu konuya dair?
Ee, çok doğru söylüyorsunuz. Aslında siz de konuya girerken ifade ettiniz aradaki farkı. Ee, bugün de çok belirgin bir şekilde parakendede hallerle marketler arasındaki fark meydana çıktı. Özellikle büyük market grupları, hep onu ifade ediyorum. Bu bizim normal yerel marketler değil de genelde büyük ölçekli ve e, sayı açısından çok fazla sayıda olan marketlerden bahsediyoruz. Hı hı. Bakın aradaki fark, bunu sizde de konuşmuştuk daha evvel. Zaman zaman tabii her şekilde konuşuyoruz. Burada rekabet sistemi önemli. Bu büyük market gruplarına mutlaka geleneksel pazar yerlerin, küçük esnafın, yerel marketlerin ve hallerin rekabet yapabilme imkanı sağlanmalı. Olmadığı zaman işte bugün onun ispatı olmuş oldu. Bu sadece büyük market gruplarına kalacak olursa maalesef bunlar tedarikçileri yolu ile sadece belirli gruplardan mal alıyorlar, ürün alıyorlar. Dolayısıyla e, bunların karşısında bir rekabet sisteminin oluşturulması, pozitif anlamda bir koruma yapılması lazım. Geleneksel pazar yerlerimizin gerçekten e, tüketici açısından odaklı olması daha iyi çalışılabilmesi imkanının sağlanması lazım. Hallerin bunların karşısında ayakta durma imkanı olmalı, özellikle üreticimiz için, fiyat açısından tüketicimiz için.
Evet.
Bugün de bu ispat edilmiş oldu. Bu iş yalnız gitgide böyle büyük market gruplarına kalacak olursa yarın Türkiye bunun sıkıntısını çekecek. İşte bu kısa kapanma süreci bile bunu ispat etmiş oldu.
Ki çekiyor da. Hı hı.
Yoksa bizim, yani biz de sonuçta esnafız, sermayeyiz, bir karşı olduğumuz durum yok ama onların bu konuda bir düzenleme olması lazım.
Tabii. Para kazanıyorsunuz, evinize ekmek götürüyorsunuz. Evet.
Böyle rastgele marketler açılmamalı.
Aynen.
A V M'lerin kısmen artık olabildiğince bundan sonrasında en azından pazar günleri kapanması lazım. Akşam belirli bir saatte kapa. Yani küçük esnafın korunması lazım. Bakın bu tamamen bugün ortaya çıkmış oldu. Aradaki fark, fiyat farklı ve üreticinin ürününü satma sıkıntısı.
Evet.
Yani biz tabii aradaki paydaşlarız ama sonuçta esnafız.
Evet.
Bir şekilde bir geçinme yolu bulabiliriz.
Aynen. Tabii.
Ama üreticimizi kırsaldan kaçırmamalıyız. Eğer üretici kırsaldan kaçarsa, bakın bu pandemi döneminde tarımın, sebze meyvenin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı.
Hı hı.
İnsanların para bile çalışmıyor, ürün bulamıyorsunuz bazen. Dola-, ülkeler ürün bulamıyor. Dolayısıyla bu işi ayakta tutmalıyız. Kırsaldaki üreticimizi korumalıyız.
Evet.
Onlar maliyetin üstünde bir fiyat almalı. Sizin de ifadeniz ettiğiniz gibi aradaki fark da bu kadar dikkat çekici fahiş ölçülerde olmamalı. Bunun için de haller, haller, haller gibi yerlerin ayakta durarak rekabet edebilmesi lazım.
Tabii kazanan burada zincir marketleri oluyor. Çok hızlı toparlayabilir miyiz? Evet. Vatandaşlarımız da lütfen zincir marketlere gittiği zaman evet ürünlerinizi alın, işte temizliktir vesaire ama market, e, mahallemizin kasabı, manavını unutmayalım. Yani en azından biz vatandaş olarak devlet bu anlamda bu tekelleşmenin önüne geçemiyorsa sebzemizi, meyvemizi manavımızdan, kasaptan da etimizi, kıymamızı alalım. Yani böyle olursak ancak onlar ayakta kalabilir. Yüksel Bey çok sağ olun kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sosyal ekonomik bir konu. Dolayısıyla onların ayakta kalması lazım. O kültürü de koruyalım.
Evet.
Ekonomik açıdan da çok önemli. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ee, Yüksel Tavşan, Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı ile konuştuk. Tekrar altını çizelim. Mahallemizdeki esnaflarımızı yaşatmak bizim elimizde. Yani herkes elindeki o telefonlardan tabii ki siparişlerini kuryeler aracılığıyla veriyor ama biraz tembellik yapmayıp gidip onları da bir ziyaret edip onlara da bir sabah siftahı yaptırmak da çok çok önemli. Hele şu pandemi günlerinde birçok